Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Şimdiye kadar çekmiş olduğumuz en net video. Net çünkü birinci ağızdan bir sürü şey duyduk. Frank bir sürü şey söyledi. Şimdiye kadar çekmiş olduğumuz videolarda eski kostümler gelecek mi, indirimli mi gelecek, ne zaman gelecek, Brawl Talk'ta niye bahsetmediler? Hep kafamızda olan o soru işaretlerini bir nebze olsun giderebilmek adına şurada gördüğünüz videoları çektik. Eski kostümlerden neden bahsetmediler? İşte niye Brawl Stars böyle şeyler yapıyor? 1500 taşla hangi kostümleri alacağım, işte eski kostümler gelecek ya, eski kostümler indirimli mi gelecek, tüm kostümler geri mi geliyor falan filan tarzı videolar çektim, tamam mı? Şimdi bu süreç buraya kadar geldi. Neden bu süreç başladı? Niye böyle bir şey oldu? Hemen söyleyeyim. 25 Ağustos'ta, yani bundan 9-10 gün önce Brawl Stars bizim eski kostümlerin oyuna geri gelmesiyle alakalı görüşlerimizi merak etti. Oyun bunu geri getirmek istedi ve bizden bir şey talep etti. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. %60 civarında arkadaşlar, oyuncular kostümlerin geri gelmesini onayladı. Bu şekilde de kostümler geri gelmesi bayağı gündeme geldi ama %40 gelmesin diyen arkadaşların yoğun ısrarı sonucu pek çok şey değişti. Şimdi o değişen şeylere hızlıca bakacağız. Şok olmaya hazırsanız eğer başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi CLB Brawl Stars Leaks diye bir tane kanal var. Ben de burayı takip ediyorum zaten. Bunun yapmış olduğu bir tane haberde ki bunu Frank söyledi. Frank'in de biraz sonra kendi açıklamalarına bakacağız. Frank diyor ki Supercell 11. sezon öncesindeki özel görünümlerin gerçek haliyle geri dönmeyeceğini doğruladı. Bir düşünün. Gerçek haliyle geri dönmeyeceğini doğruladı derken ne demek? Yani şu. Kurt Leon'u siz nasıl bilirsiniz? Kurt Leon denilince sizin aklınıza ne gelir? Şuradaki Leon gelir değil mi? Soldaki Leon. Mavi böyle, mavi renkleriyle değiştirilmiş bir Leon. Bu hale gelmeyecekse hangi hale gelecek? Böyle gri, turuncu mu veya başka bir halde mi gelecek? Onu henüz bilmiyoruz. Bu kadar da kötü gelmez diye ben de <laughs> düşünüyorum bu arada. Gri var burada ya, bu bayağı bunun dalgasını yaptık. Böyle de gelmez diye düşünüyorum. Ama aşağıki halde de gelmeyecek. Şimdi biz neyi konuşuyorduk sürekli? Biz diyorduk ki eski kostümleri geri geliyor ama eski oyuncular bundan hiç hoşlanmadı. Ve onlar zamanında bu kostümleri almış. Onlar bu kostümleri aldığı için değerli, oyunun değerli olan kişileri bu kostümleri zamanında aldıkları için. Çünkü eskiden beri bu oyunu oynuyorlar ve bu kostümler onlar için çok özel. Diğer insanlar için de çok özel. Mesela şu an var ya, Bu kostümler eski hale gelmeyeceği için bu netleşti artık. Eski hale gelmeyecek. Ya şu mavi Leon olmayacak abi. Bu gelmeyeceği için farklı bir şekilde gelecek olduğu zaman insanlar bu kostümleri almayacak. Bazı insanlar almayacak. Niye eskisi gelmiyor? Eski gelmiyorsa ben almayacağım. Niye bu adam da onda var da bende yok falan filan diye. Ve bu kostümler tekrar değiştirilerek geldiğinde eski kostümler artık çok çok daha değerli olacak. O yüzden bu eskiden beri bu kostümleri alıp hala da oyuna devam eden kişilerin baya baya işine yaradı diyebilirim. Devam edelim söylemiş olduğu açıklamaya. Geri dönerlerse yalnızca yeniden renklendirilmiş olarak geri dönecekler. Şimdi şöyle de bir şey geldi benim aklıma. Kar Savaşçısına gelin. Kar Savaşçısı da burada. Seç abi. Şuraya gel. Karanlık taraf kar kostümüne gir. Sonra buradan diğer kar kostümlerine bak. Hangisi o? Oğlum satılıyor değil mi? Oğlum satılmıyor. Korsan Kar. Karanlık taraf kar neredeydi? Hadi o da mı burada yok? Bende olduğu için mi gözükmüyor acaba? Karanlık taraf kar kostümü Korsan Kar'la çok benziyor. Korsan Kar bundan biraz daha farklı. Şimdi acaba buraya getirecek oldukları şey. Bu arada ben karanlık taraf kar kostümünü Korsan Kar'dan daha çok seviyorum. Şimdi burada mesela getirecek olacakları Kurt Leon'un yeni hali acaba eski halinden daha mı güzel olacak? Eski haline sahip olan insanlar da yeni halini alacak mı? Acaba böyle sorular aklıma gelmiyor değil. Devam edelim. Bir sürü şey yazdı çünkü burada. Bakın kendi hesabından baya baya bir şey paylaştı. İsterseniz onları yavaş yavaş okuyalım. Neden böyle şeyler yapıyorlar diye. Şunu söyleyerek başlayalım. Geri bildirimleriniz için teşekkür ederim. Hatta biraz daha yakınlaştırayım, siz de daha net görün. Hatta ben kendimi isterseniz sağa alayım. Türkçesini beraber okuyayım. Hatta biraz da büyüteyim isterseniz kendimi. Şunu söyleyerek başlayalım. Geri bildiriminiz için teşekkür ederim. Ekip ve bunun için buradayız diyor. Kabul edilmesi gereken çok şey olduğunu biliyorum. Oyunun kurallarını değiştiren güncellemeler genellikle işleri sarsıyor ve alternatif yıldız güçleri ve cihazların tanıtılmasına çok benzer tepkiler gördük diyor. Yani oyuna gelen güncellemelerden yeni oyuncuların ve mevcut oyuncuların çok memnun olmadığının farkında olduklarını bu yazıda bize söylüyor Frank. Her güncellemeyle hedefimiz oyunu büyütmek. Brawl Stars'ta dahil olmak üzere her oyun çıktığı andan itibaren her gün oyuncu kaybediyor ve eğer oyunu büyütmeyi başaramazsanız bunun hesabını da yapabilirsiniz diye söylüyor. Önceden her geçen gün Brawl Stars'ın kitlesinin arttığını söylüyordu ama şu anda her geçen gün azaldığını bütün oyunlara hesaba katıyor bu sefer. Sadece Brawl Stars'ı değil. Ondan bahsetti. Aşağıda da son yıllarda özellikle bu yıl oyuncu tabanımızda büyük bir ivme değişikliği istiyorsak, bak hep aynı yere geliyor.
Küçük değişikliklerin bunu kesemeyeceğini öğrendik. Canlı oyunlarda başarının gizli bir formülü yoktur ve her zaman bir şeyleri denemeniz gerekir. Bunların bir şeyleri bozma ve hatta komple bozma ihtimali bile olsa. Baksana ne kadar risk aldığını falan söylüyor. İşte mücevherler, ustalık güncellemeleri falan inanılmaz derecede iyi karşılanmış Twitter'da, Reddit'te. Ancak her ikisinin de oyunda görmüş olduğumuz trendler üzerinde anlamlı bir etkisi olmadı. Yani tamam iyi karşılandı ama istemiş olduğu hype'ı oyuna veremedi bu güncellemeler. Bu işleri daha da kötüleştirmedi ama aynı zamanda daha da iyi hale getirmedi. Star drop'lar falan bunlar son güncellemede kutuların kaldırılmasından bu yana yapılan ilk güncellemeydi ve bu durumun gidişatını değiştirdi. Ve oyun üzerindeki etkisi bu güncellemenin bugüne kadar kalıcı bir etkisi oldu. Abi çok kötü oldu ama. Sosyal medyadaki topluluk duyarlılığı ve sonuçları her zaman birbiriyle bağlantılı değildir ve bunlar bunun daha yeni örneklerinden sadece birkaçıdır. Her zaman her iki tarafı da dengelemeyi hedefliyoruz. Ancak bazen bir yöne daha fazla ağırlık vereceğiz. Ama bu hangi yön? Şimdi mesela eski kostümler geri geliyor ama bunun renklerini değiştirerek geri getiriyoruz. Şimdi önceden eski kostümler geri geliyor diye söylüyorlardı. Hiç renk falan filan yoktu. Hani getirelim mi diye söylüyorlardı. O zaman herkes bayağı şey oluyordu. Kostümü olan da olmayan da ya nasıl siz getirirsiniz? Kostümü olmayan da şunu diyordu. Ya ben oyuna o zaman başlamadım. Ben de bu kostümleri alabilirim. Hakkımdır falan filan diyordu. Ama her iki tarafı memnun edemiyordu. Bu şekilde yalan yok. Harbiden orta noktasını buldu. Ama bu sefer de eski kostümü olan kişileri inanılmaz özelleştirdi. Ki zaten onların değeri vardı. Değerleri daha çok arttı. Azalmadı. Ama yine bir şekilde eski kostümlerin farklı bir versiyonunu oyun artık karşımıza çıkaracak. Bir hafta veya iki hafta sonra bunlarla alakalı açıklama yapacaklar diye bir tane çeviri var. Ona bakacağız birazdan. Bir yanılgıya da değinmek isterim. İşte mücevher güncellemesinin oyun ekonomimize olumsuz bir etkisi olmadı. Brawl Stars'ın kozmetik ürünler bu karışımın önemli parçası ancak ekonomimizin temel itici gücü değiller. Brawl'un güç ilerlemesi olmayan diğer oyuncuyla karşılaşmak verimsizdir. Çünkü oyun etkileşimin ana itici gücü olarak kozmetikler üzerine kurulmamıştır. Hani para üzerine kurulmamış diyor. Hadi oradan. Ana etken kavgacıların kilidini açmak, güç seviyelerini artırmak. İşte bak öyle hızlıca bakayım. Eğlencenin düşüncemizin merkezinde yer alması oyuncu katılımı üzerinde olumlu etki yarattı ve oyuncu katılımı daha iyi para kazanmaya, büyüyen bir oyuncu tabanına ve genel olarak daha sağlıklı bir oyuna yol açtı. Bu güncellemede yaptığımız her değişikliğin altında yatan bir mantık var. Güncellemeyi yayınladıktan sonra birkaç hafta içinde düşüncemizin doğru olup olmadığını öğreneceğiz. Aha! Oyuncu etkileşimi artıyor mu yoksa azalıyor mu? Eğer yanılıyorsak bir şeyleri değiştireceğiz. Bir şeyler açıkça yoluna gitmediğinde her zaman yaptığımız gibi. Yanlış! Yapmıyorsun. 3 aydır hala da modlarda isim gözüküyor. Hala da eşleştirme sistemi 30 dakika ve insanlar bayağı sıkıldı. Ben de dahil olmak üzere çok sıkıldım.
Yani eşleştirme sistemi o kadar şey ki yani adam karşına sürekli geliyor. Sürekli sürekli sürekli. Hep aynı oyun tarzıyla sen maruz kalarak oyunu oynuyorsun. Önceki gibi değil. Önceden daha fazla insanla karşılaşınca daha farklı oyun tarzlarını görünce daha fazla keyif alıyordu. Şu anda öyle değil. Şu anda harbi berbat durumda. Ne diyorsun? Bir şeyci açıklar yolunda gitmediğinde her zaman yaptığımız gibi mücadele ediyoruz. Yanılırsak değiştiriyoruz. Hayır. Muhtemelen Eylül ayının sonunda, aha, muhtemelen Eylül ayının sonuna doğru yayınlanacak. Aha, harbi 2 hafta sonra falan. Muhtemelen Eylül ayının sonunda yayınlanacak bir sonraki açıklama zamanı podcast'inde Hypercharge aktif oyun modlarına daha küçük bir şey seçkinliği ve tartışacağız. O zamana kadar neyin işe yarayıp yaramadığını göreceğiz. Düşüncemiz nasıl yarayıp yaramayacağını sizinle açıklama paylaşacağız diyor. E-spor durumu için tartışıyoruz. Bir karar verilmedi. Soygun ve sıcak bölge tamamen kaldırılmadı. Hafta sonu etkinlikleri halinde gelecek. Bunlar dönüşümlü olarak etkinlikleri paylaşacağız sizlerle diyor. Sonrasında Brawl Stars'ta en kötü, sürekli olarak en kötü performansı gösteren oyun modları oldu. Kontrol tabanlı modlar. Sıcak bölge, soygun. Kuşatmayı geri getirdiniz ama o da kontrol tabanlı. O zaman demek ki soygun ve sıcak bölge biraz daha fazla kontrol tabanlı olabilir diye düşünüyorum. Bu gerçek her ikisi için de kişisel tercihinizi geçersiz kılmaz diyor. Bu arada özel kostüm tartışması hala da devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki birkaç hafta içinde bu konuyla ilgili haber alacaksınız. Ancak 11. sezon öncesindeki özel kostümlerin orijinal halleriyle geri dönmeyeceğini, dolayısıyla özel görünümlerin özel kalacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu gerçekten eskiden beri oynayan, bu kostümlere sahip olan kişiler için müthiş bir haber. Bu arkadaşlar tamam artık gelebilir. Artık eski kostümleri geri getirebilirsiniz ama renkleriyle oynayarak. Burada Lex bir tane soru sormuş Frank'in yazmış olduğu bu şeye. Diyor ki topluluğa verdiğiniz yanıt için çok teşekkür ederim. Yeni güncellemeyi oynamış ve ön inceleme yapmış biri olarak Hypercharge'ın eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. İnsanlar bunu oynadıktan sonra göreceklerini düşünüyorum. Yanıt verme isteğiniz ve zamanınız varsa belki sorum olacak. Brawl başlangıcından bu yana dostça oynamak için çok özgür oldu. Ancak kutuların kaldırılmasından bu yana daha da fazlası. Evet. Oyundaki ve eklenmeye devam eden savaşların miktarı göz önüne aldığında Hypercharge'ın fiyatının çok yüksek olabileceğini mi düşünüyorsunuz? Her seviye için güç ölçeklendirmesinin artırmasıyla ilgili olarak amacın bunu daha anlamlı hale getirmek ve böylece oyuncuları seviye atlatmaya devam etmeye teşvik etmek olduğunu anlıyorum. Ancak bunun her biri için ekstra %5 olmadan başarılabileceğini veya başarılamayacağını düşünüyor musunuz? Skill tartışmalarının yeniden dağıtılması ve sondaki aşırı yükleme, harcama yapamayan oyuncularla rekabet etmeyi zorlaştırmadan yeterli bir motive edici güç gibi görünüyor mu? Bazı içgüdüsel tekrar falan. Tamam. Bakalım buna ne de cevap vermiş Frank.
Sorular için harika diyor. Tabii ciddi alır milyon oldu diye Brawl Stars'ın içerisinde adama özel etkinlik getirdiniz. %100 bilmiyoruz. Bunları yalnızca mücevher karşılığında teklif etmeye düşüncesi vardı. Onu bilmiyorlar, bilmediğini söylemiş. Bunun fiyatı biraz daha artabilir. Artarsa kötü olabilir. İnsanlar mücevher ve madeni paraları bunca harcamak isteyip istemediğini göreceğiz. Oğlum çakallara baksana ya. Hep deniyor. Star drop'ları deneyebilirsiniz falan filan. 10 savaştan fazla geçiyormuş. Zamanlarının çoğunu kendi tercihlerine göre bekleyip göreceğiz. Daha kolay cevap. Biz öyle düşünmüyoruz. Ek yetenekler olsun veya olmasın seviye atlamak harika bir his olmalı. Brawl Stars'ın bu kadar önemli parçası olduğumuz için geçmişe buna az çok önem verdik. İlk eşyalarla oynadığımızda bir sürü oyun testi yaptık. %5 fark edilmezdi. Bu değişikliği daha önce yapmamız gerekiyordu. Evet ama işte buradayız o yüzden. Bir tane daha var. Aynen 11. sezondan önce özel olan bütün kostümler geri gelecek ama farklı bir şekilde geri gelecek. Şu ana kadar olan bütün paylaşılmış en resmi, en net haberler bunlar. 2 hafta sonra ne olduğu ortaya çıkacak. Ve biz bakacağız. Gerçekten baş düşman bir kostümü gibi gözüken Kurt Leon mu gelecek? Yoksa portakal turuncusu Leon mu gelecek? Yoksa Bitten... Harbiden bu çok kötü ya. <laughs> Oğlum bayağı kötü. Aşağıdaki çok güzel. Yukarıdaki leş. Küpeniye baksana. Bunu bayağı kötü yapmışlar. Bunların renkleri bayağı zıtlaştırmışlar. Bunları daha güzel yaparlar. Bakarsınız Star Shelly öyle olur ki Star Shelly'nin yeni hali eskisinden daha iyi olur ama yine eskisi özel olacak. Ne kadar iyi olursa olsun. Yani bu kostüm çıplak bile olsun. Üstüne Star Shelly yazsan o halde bile yukarıdakinden daha iyi olacak. Buna net eminim. Çünkü kimse de olmayacak. Eski oyuncular da olacak. Yani gelen haberler bu şekilde arkadaşlar. Umarım biraz sizleri aydınlatmışımdır. Benim de aklımdaki soru işaretleri gitti. Eski kostümleri geri gelecek ama değiştirilerek. Eski kostümler birebir aynı şekilde gelmeyecek. 2 hafta sonra, en geç 2 hafta sonra bu kostümlerle alakalı en net, en detaylı bilgiler verilecek. 11. sezondan önce olan bütün kostümleri geri getirilecek. Yorumlarda bazı arkadaşlar diyordu hani eski kostümler zaten geliyor işte Rockabilly Mortis, işte Aşçı Mike falan ama onlar çok çok eski olan ve gelmeyeceği net olan kostümler değildi. Gelmeyeceği net olan kostümler Challenger Colt, Cadı Shelly, Virüs 8 bit, Lord Spike falan bu tarz kostümler yani. Ricochet, Yıldız Shelly. Yıldız Shelly niye gelir? Gelmesi lazım. Ama Brawl Stars garip garip şeyler yapıyor ve getirecekler. <laughs> Çok merak ediyorum. Renkleri nasıl olacak? Siz de neyi merak ediyorsunuz? Yoruma yaz abi. 8 biti merak ediyorum. Kurt Leon'u merak ediyorum. Baş düşman bir gibi komple gri mi olacak? Nasıl? Yıldız Shelly nasıl olacak? Cadı Shelly'yi nasıl değiştireceksin sen mesela? Değil mi?
Garip. Çok zor şu an oyunun işi. Ve insanları nasıl memnun edecekler? Büyük ihtimal ederler. Brawl Stars bu. Bir sürü oyun var. Bir sürü karakter var. Bir sürü kostüm var. Mutlaka işin içinden çıkar. Garip bir firma bu. Parayı da çok seviyor. Mutlaka bunu halleder. O yüzden bekleyip göreceğiz. Umarız her şey çok güzel olur. Umarız şu MM sistemini kaldırırlar. Bakalım güncelleme gelecek diyorlar. Umarım eski haline döndürürler. İsim gözükme falan komple kapanır ve eski Duo Pro yayınları, Duo Pro videoları geri gelir. 3 tane 35 attım. Kanala atmaya çekiniyorum yani. Neyini atacağım? Oyunculuk yok, bir şey yok. Adam geliyor maç bırakıyor, kupa kasıyorsun. Çok kötü. Bir denedim. Yok abi. İyi değil yani. İyi değil. Durumlar iyi değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostum. Sonraki de görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.